Merhaba, ben Doktor Erkan. Bugün hamilelikte sabah bulantısı hakkında konuşacağız. Sabah bulantısı için ev ilaçları veya alternatif tedaviler. Hafif bir bulantı ve kusmanız varsa belli stratejiler yardımcı olabilir. Isınınca güçlü bir kokusu olan yiyeceklerden kaçının. Kızartma, yağlı ve baharat yiyecekler bulantıyı tetikleyebilir. Sık sık küçük öğünler yiyin. Boş bir mide, mide bulantısını daha da kötüleştirebilir. Bu nedenle günde beş veya altı kez küçük öğünler yiyin. Yataktan kalkmadan önce kuru tost veya kraker gibi küçük atıştırmalıklar yiyin. Soğuk gazlı içecekleri yudumlayın. Yardımcı olursa bir pipet kullanın. Gerçek zencefilden yapılan zencefilli gazoz mide bulantısını hafifletebilir. Bazı kadınlar limonata gibi ekşi içecekleri de çekici bulur ve bunu içebilirler. Nane veya zencefilli sert şekerler deneyin. Sert şekerleri emmek yardımcı olabilir. Bazı kadınlar hamilelikte genellikle güvenli olan zencefil veya nane çayını da kullanabilirler ve bunlar da bulantıya iyi gelir. Vitamininizi gece alın. Vitamininizi uyumadan hemen önce yemekle birlikte almak mide bulantısını azaltabilir. Aromaterapi, narenciye veya nane gibi kokular bulantınızı hafifletebilir. Odayı narenciye veya nane esansiyel yağı ile doldurmak için bir difüzör kullanın veya mideniz bulanmaya başladığında koklamak için yanınızda taşıdığınız bir mendile bir veya iki damla damlatın. Uçucu yağlar çok güçlüdür. Bu nedenle çok az kullanın. Bunlar da mide bulantınızı azaltır. Akupresör bantları, bu yumuşak pamuklu bileklik genellikle eczanelerde satılır. Taktığınızda plastik bir düğme bileğinizin alt kısmında akupunktur noktasına bastırır. Araştırmalar bunun büyük ölçüde bir plasebo etkisi olabileceğini öne sürse de deniz tutmasını önlemek için tasarlanan bu cihaz bazı hamile kadınların sabah bulantılarında etkili ve faydalı olduğu gösterilir. Akupunktur, akupunkturda genellikle bu da sabah bulantısında etkili olduğu söylenmiş. Bunu da genellikle kemoterapi hastalarında bulantıları azaltmak için kullanıldığını görüldüğünden bunun da etkili olabileceği düşünülmüş. Hipnozun da sabah bulantılarında yardımcı olduğuna dair kesin bir kanıt olmamasına rağmen kemoterapi sırasında mide bulantısıyla mücadele edilen hastalarda etkili olduğu gösterildiğinden dolayı sabah bulantısı olan gebelerde kullanılabileceği düşünülmektedir. Sabah bulantısı için yiyecekler, bazı yiyecek türleri mide bulantınızı azaltmaya yardımcı olabilir veya en azından sizi hasta hissetmeye olasılığını azaltabilir. Yüksek proteinli yiyecekler, fındık, yağsız et, yumurta, soya peyniri, yoğurt gibi yüksek proteinli yiyecekler midenizi rahatlatmaya yardımcı olabilir. Yine karbonhidratlı, özellikle tam tahıllı ekmekler, esmer pirinç, tam buğdaylı makarnalar ve nişastalı sebzeler bulantıları azaltabilir. B altı vitamini içeren, özellikle B altı bakımından zengin olan fındık, yeşil fasulye, havuç, karnabahar, patates, yağsız et ve balık özellikle B altı vitamini iyi bir kaynak. Bulantıları azaltabilir. Yumuşak yiyecekler, özellikle brat diyeti dediğimiz pirinç, elma püresi, kızarmış ekmek ve çay. Bu yiyecek hem hafif hem aynı zamanda sindirimi kolaylaştırdığından dolayı sabah bulantılarında çok etkili olduğu gösterilmiştir. Soğuk yiyecekler, Yemek kokuları mide bulantısına neden olabilir. Bu nedenle sabah bulantınızı geçene kadar soğuk yemekler daha çekici olabilir ve daha etkili. Başkaları tarafından yapılan yemekleri yiyin. Özellikle yemek pişirdiğinizde kokuna tiksineceğinizden dolayı ya başkaları tarafından yemeği yaptırın ya da paket yemekleri isteyin. Sabah bulantıları için reçetesiz ilaçlar var mı? Tabii ki var. B altı vitamini özellikle piridoksin olarak bilinir. Bu bazı hamile kadınlarda bulantıyı hafiflettiği gösterilmiştir. Güvenli ve reçetesiz olarak satılmakta. Günde üç veya dört kez on veya yirmi beş miligram arasında başlanabilir. Bu şekilde kullanılır. Doksilamin, inisomin gibi reçetesiz bir uykuya yardımcı olan bir ilaç. Ee, bu da ayrıca hamilelik sırasında mide bulantısı ve kusmaya tedavi etmek için kullanılan başka bir reçetesiz ilaçtır. B altı vitamini ve doksilaminin beraber kombinasyon olarak kullanılan ilaçlar var. En çok da bu dönemde bu ilaçlar kullanılıyor. Ee, bunlar bulantı için başlangıç tedavisi olarak önerilebilir. Özellikle uzatılmış salınımı olan markalar da çıktı, piyasada bulunuyor. Bu ilaçlar da yine B altı ve piridoksilaminle e, kombine edilen ilaçlardır. Mide ekşimesi mide bulantınızı tetikliyorsa e, yine reflü ilaçları da bu dönemde kullanılabilir. Peki diğer reçeteli ilaçlar var mı? Reçeteli ilaçlar birkaç tane var ama biz burada özellikle ondansetron, Zofran'dan bahsetmek istiyorum. Hakkında genellikle e, bazı araştırmalar hamileliğin erken döneminde ilacı alan kadınlarda doğan bebeklerde yarık damak dudak ve kalp kusurları riskinde hafif bir artış olduğu ile ilgili çeşitli yayınlar ortaya çıkmış ve bazı çalışmalar bunu tam olarak çürütmese de genellikle onuncu haftadan sonra kullanılması uygun olarak görülüyor. Ve biz de pratik kliniğimizde kullandığımız bir ilaç. Konuşacaklarımız bunlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.